Bütün paramı bu hediyeye harcadım. Umarım beğenir. <laughs> Muhtemelen aptalca bir fikir. O beni tanımıyor bile. Vay, işte o kız. Okuldaki en güzel kız Sabrina. Sevgilim olur musun?
<laughs> Ay, ne? <laughs> Bu çöp.
Ben beğeneceğini düşünmüştüm.
<laughs> Yerini bil ezik. <laughs> Senin hediyenle ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Kızlar. <laughs>
Ah! Ouch.
Çok yakışmış.
Eve gidiyorum.
<laughs>
Başım ağrıyor. Kalkma zamanı.
Ne? Neler oluyor? Bunlar da ne? Hayır, lütfen bu olmasın. Bu bir felaket. Eğer böyleyse o zaman bu bir kabus olmalı. <laughs>
Aa!
Aa!
Neler oluyor? Hepsi senin suçun değil mi? Hemen her şeyi düzelt, hemen.
Ben bir şey yapmadım, sen yaptın sandım.
Aa, tabii ya. Zaten benim de tek isteğim bir gün çirkin olmaktı. Ha? Niye terlik giyiyorsun?
Narsist birinin vücuduna sıkışıp kalmak ben de istemiyorum. Hey, ne oldu? Kes şunu. Ha? Hı? Ağlama, beni kötü gösteriyorsun.
Sonsuza kadar çirkin bir ucube olacağım.
Tuvalete git ve sakinleş.
Tuvalete gitmem gerek.
Harika, hadi git.
Ha? Şşt, yardımın gerek.
Hayır. Bugün sınavımız var. Sam, tahtaya gel. Bu inek her zaman tahtaya mı çıkıyor?
Hayır, bu bir felaket.
Sam?
Bu İngilizce mi?
Sam, iyi misin?
Oturabilir miyim?
Otur, bugün formunda değilsin.
Ah, iğrenç.
İyi misin?
Kesinlikle değilim. Hayatımın en kötü günü. Şimdilik.
Ne yaptın sen?
Olur öyle. Önemli değil.
Önemli değil mi? Bu bir felaketti.
Kendini bu kadar abartma. Yerimdesin ve şanslısın.
Şanslı mı? Şimdi herkes benim bir aptal olduğumu düşünüyor.
Merak etme. Yarın kimse hatırlamayacaktır.
Bunu bilerek mi yaptın?
Yaptım sana olmuş.
Sam, yeni bir şey aldım. Okumak ister misin?
<laughs> Cidden umrumda mı sanıyorsun? Büyü artık.
Ama sen hep...
Defol git mağara adamı.
<laughs> Şu eziklere de bak. Sam oldukça iyi, öyle değil mi Sabrina?
Ait olduğun yeri unutma.
Nate tam bir karizma. Iy.
Ne giydin öyle?
Kendi kıyafetlerim.
Ev kıyafetlerim.
Rahatlar.
Ben senim. Bu gece Nate'le çıkman gerekiyor. Böyle çıkamazsın.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Hayır, eve gidip üstünü değiştiriyorsun. Hadi.
Hayır.
Challenge kabul edildi.
Ha?
<laughs> Bebeğim.
Ne oldu?
Erkek arkadaşımı başka biriyle öpüşürken yakaladım. Hepsi Sam'in suçu.
Üzgünüm. Ben çok ileri gittim.
Kendi bedenlerimize dönmeliyiz.
Bu nasıl başladı ki?
Sevgililer günüydü.
En kötü sevgililer günü.
Üzgünüm.
Önemli değil. Sana çiçek ve bir kolye.
Kolye. Çöpte.
<laughs>
Iy. Iy.
<laughs>
Aa.
Sanırım bu bedenlerde yaşamayı öğrenmeliyiz.
Pijama partisinde iyi eğlenceler.
Pijama partisi mi? <laughs>
Wow.
Ah!
Wow.
<laughs> Wow.
Bana randevu sözü vermiştin. Görüşürüz.
Nate'le ilişkimi düzelttiğin için teşekkürler. Ne oldu?
Bir erkekle randevum var. Erkekle.
<laughs> Sorun değil. Sadece dolaşır sinemaya gidersiniz. Sonra belki öpüşürsünüz.
Iy.
Değiştiğimizi fark etmez. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hiç kimseyi öpmedim.
Öpüşmek kolaydır. İlk hamleyi o yapsın. Sen sadece yaklaş ve onu öp.
Anladın mı?
Evet.
O zaman başlayalım.
Çok güzelim.
Her zaman bıyığım mı vardı?
Onu hiç tanıyamadım.
Düşündüğümden çok farklı.
Keşke daha önce fark etseydim.
O çok tatlı.
O çok düşünceli.
Bunu tahmin edemezdim.
Gerçek aşk.
Gerçek aşk.
Wow.
Randevumuz ne olacak?
Üzgünüm ama aşkın popülerlikten daha önemli olduğunu anladım.
Sen bittin. Senden korkmuyorum. Aşk için savaşmaya değer.
Sam çok cesur. Sabrina, okuldan sonra alışverişe gidelim mi? Hayır. Başka bir planım var. <laughs> Hı?
Wow.
Vay.
Aha.